Çoğu erkeğin asla gerçekten kavrayamayacağı bir çekim sırrını sizinle paylaşmama izin verin. Odadaki en uzun, en zengin veya en yakışıklı adam olmakla ilgili değil. Gösterişli arabalar veya iğrenç açılış cümleleriyle ilgili değil. Gerçek sır, o kritik ilk anlarda seçtiğiniz kelimelerde gizli. Şu anda güzel kadınlarla sıkıcı, unutulabilir sohbetlere sıkışmış erkekler varken, diğerleri sadece birkaç iyi seçilmiş cümle kullanarak kadınların daha yakına eğilmesini, daha yüksek sesle gülmesini ve onları günlerce hatırlamasını sağlıyor. Peki, onları farklı kılan nedir? Psikoloji. Binlerce erkeğe koçluk yaptıktan ve yüzlerce gerçek yaşam etkileşimini analiz ettikten sonra anında merak uyandıran, sizi öne çıkaran ve hiçbir çaba sarf etmeden çekim yaratan üç basit ama güçlü cümle belirledim. En iyi yanı mı? Bunları hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Özel bir yeteneğe gerek yok. Bu ifadelerden biri o kadar iyi işe yarıyor ki kadınlar genellikle bunu duyduktan hemen sonra arkadaşlarına sizin hakkınızda mesaj atıyorlar. Bir diğeri onu tamamen sizin kelimelerinizle meşgul ediyor. Ve üçüncüsü anında kimya yaratmak için kişisel favorim. Kadınların sohbetlerde size verdiği tepkileri değiştirmeye hazırsanız izlemeye devam edin. Üçünü de paylaşmak üzereyim. Her şeyin değiştiği o an hakkında konuşalım. Sohbetin nazik bir sohbetten elektrikli bir şeye dönüştüğü an. Gözleri parlıyor, vücut dili yumuşuyor ve gerçek bir bağ oluşmaya başlıyor. Bu şans değil ve kesinlikle sihir de değil. Bu, psikoloji tarafından yönlendirilen eylem halindeki çekim. Ben Stoic Focus'tan John ve son on yıldır erkekler ve kadınlar arasındaki binlerce gerçek dünya etkileşimini inceledim. Bulduğum şey, flörte yaklaşımınızı sonsuza dek değiştirecek. Çoğu erkek büyük bir hata yapıyor. Söyledikleriyle kadınları etkilemeye odaklanmaya odaklanıyorlar. Ancak bunun yerine onu nasıl hissettirdiklerine odaklanmalılar. Gerçek şu ki, çekim mükemmel replikleri ezberlemekle ilgili değil, hangi psikolojik tetikleyicilerin insanları doğal olarak size çektiğini bilmekle ilgilidir. Bugün gizli anahtarlar gibi çalışan üç cümleyi açıklayacağım. Mantıksal zihnini atlayıp doğrudan duygularına gidiyorlar. Bunlar klişe açılış cümleleri veya numaralar değil. Harvard ve Stanford'dan gelen son teknoloji psikolojiye dayanan, yüzlerce müşteriyle gerçek dünya testlerinde kanıtlanmış ve karizmatik iletişimin zamansız prensiplerine dayanan sohbet kısa yolları.
U C L A'nın bir çalışmasına göre bunlardan biri sizi yüzde seksen üç daha akılda kalıcı hale getirebilir. Bir diğeri psikologların anında yakınlık adını verdiği bir şey yaratır. Üçüncüsü ise o kadar etkilidir ki otuz saniyeden kısa sürede işe yaradığını gördüm. Ancak bunu sıradan flört tavsiyelerinden farklı kılan şey şudur. Biz burada manipüle etmek için değiliz. İster toplantı odası, ister bar veya özel biriyle tanıştığınız herhangi bir yer olsun, her ortamda işe yarayan gerçek, güçlü sosyal beceriler geliştirmek için buradayız. Bu videonun sonunda bu ifadelerin neden işe yaradığını, ne zaman kullanılacağını ve kişisel tarzınıza nasıl uyduracağınızı tam olarak bileceksiniz. Hile yok. Sadece bugün kullanabileceğiniz pratik araçlar. İlk ifadeyle başlayalım. Ben buna merak tetikleyicisi diyorum. Bu, benim tamamlanmamış düşünce dediğim şeyi kullanmakla ilgili. Mesele şu, bir şey söylemeye başladığınızda ama bitirmediğinizde insanlar doğal olarak daha fazlasını bilmek ister. Bu bir manipülasyon değil, sadece zihnin çalışma şeklidir. Tamamlanmayı arzularız. Bunu gerçek bir sohbette nasıl uygulayacağınız şöyle. Kendisiyle ilgili ilginç bir şey paylaştığında, belki bir hikaye veya hobi, şu cümlelerden biriyle devam edin. Bana biraz şeyi hatırlatıyorsun. Aslında boş ver. Ya da sende bir şey var ki, hayır, önemli değil. Ya da hatta bunu söyleme şeklin beni düşündürüyor. Bahsetmiş olmayı unuttum. Bunu sanki düşünce birden aklınıza gelmiş gibi gelişigüzel bir şekilde söyleyin. Bunu ezberlenmiş bir replik gibi söylemeyin. Sonra sohbeti doğal bir şekilde ilerletin. Sonra olanlar büyüleyicidir. Zihni o tamamlanmamış düşünceye takılıp ne söyleyeceğinizi merak edecektir. Daha sonra sorabilir veya size sadece meraklı bir bakış atabilir. Bunu yaptığında ve inanın bana muhtemelen yapacaktır, gerçek bir gözlemi hazırlamış olacaktır. Görünüşüyle ilgili bir şey değil, daha derin bir şey. Örneğin, şunu söyleyecektim, şeyleri gerçekten düşünceli bir şekilde açıklıyorsun ya da bana sadece kendisi olmaktan gerçekten rahat olan birini hatırlatıyorsun ya da işin hakkında konuşma biçiminde sessiz bir özgüven var. Bu işe yarıyor çünkü sohbete derinlik katıyor, dikkat ettiğinizi gösteriyor ve sizi açıkça fazla çabalayan adamlardan ayırıyor. Ve unutmayın, oyun oynamakla ilgili değil, sohbetlerinizi doğal olarak ilgi çekici ve otantik hale getirmekle ilgili. Şimdi ikinci cümleye geçelim. Gizli iltifat. Bu, bir kadının gerçekten görüldüğünü hissetmesini sağlamanın gizli anahtarıdır. Kabul edelim, iltifatların çoğu feci şekilde başarısız olur. Çekici kadınlar, güzelsin ifadesini o kadar sık duyar ki anlamsızlaşır. yirmi beş yaşına geldiğinde bu tür genel iltifatlara karşı duygusal bir zırh geliştirir. Peki ya bu zırhı aşıp gerçekten yankı uyandıran bir şey söyleyebilseydiniz?
Gizli iltifat tam da burada devreye girer. Bu iltifatla ilgili değil, dürüst bir gözlemle ilgilidir. İşe yarar çünkü daha derin bir şeye dokunur, onun benlik duygusu. Bunun işe yaramasının nedeni şu: Princeton'daki araştırmacılar, bir kişinin becerileriyle ilgili iltifatların, görünüşe dayalı övgülerden üç kat daha fazla ilgi yarattığını buldu. Karaktere bağlı özellikler beş kat daha uzun süre hatırlanır ve benzersiz davranışlar beynin ödül merkezlerini harekete geçirir. Bunu nasıl oluşturacağınız aşağıda açıklanmıştır. Gerçek, otantik bir an bekleyin, açıklayıcı bir şey söyledikten sonra. İltifatınızı belirli hale getirin. Sen zekisin demeyin. Bunu parçalara ayırma şeklin gerçek bir anlayış derinliği gösteriyor, deyin. Dürüst olun, yalnızca gerçekten fark ettiğiniz şeyleri övün. Bazı güçlü örnekler. Çoğu insan bunu fark etmez ama insanların kendilerini duyulmuş hissetmelerini sağlama konusunda gerçek bir yeteneğiniz var. Bunu fark ettiğimde. Veya güven ve sıcaklığın bu nadir karışımına sahipsiniz. Bunu her gün göremezsiniz. Veya zihniniz büyüleyici. İçgörü ekle dediğinizde gerçekten benzersiz bir bakış açısı gösterdi. Şimdi bunu nasıl ilettiğiniz önemlidir. İltifattan önce biraz duraklayın, bu düşünceli olduğunuzu gösterir. Yumuşak göz teması kurun, çok yoğun değil. Doğal bir şekilde ilerleyin, onay beklemeyin. Zihninde olanlar güçlü bir dizidir. Sürpriz, bekle, bunu fark etti mi? Sonra doğrulama, biri gerçek beni görüyor. Ve son olarak çekim, beni anlayan birinin etrafında olmak istiyorum. Bir sonraki seviyeye geçmek ister misiniz? İltifat sandviçini kullanın. Gözlem artı, iltifat artı etki. Örneğin, konuyu daha önce Sarah'ı da dahil edecek şekilde değiştirdiğinizde gerçek bir sosyal farkındalık gösterdiniz. Çoğu insan birinin dışlandığını fark etmez bile. Ancak dikkatli olun, sadece teşekkürler deyip devam ederse çok genel olmuş olabilir. Rahatsız görünüyorsa belki de çok kişisel ve çok erken olmuştur. Belirli ve samimi kalın. Ve işte bir doz stoacı bilgelik, Marcus Aurelius, yüzeyin altına bakın demiştir. Bu iltifat tarzı, bu zihniyeti temsil eder. Birinin daha derin niteliklerini fark ettiğinizde varlık, duygusal zeka ve zamansız yüksek değerli özellikler gösterirsiniz. Şimdi üçüncü cümleye dalalım, ters soru. Bu, onu sizi kovalamaya iten psikolojik harekettir. Çoğu erkeğin bilmediği acı bir gerçek. Soruları soran kişi sohbeti yönlendirir. Ancak soruları tersine çeviren kişi bağlantıyı kontrol eder. Bu oyun oynamakla ilgili değil. Bu, çekimin ince dansında ustalaşmakla ilgili.
Doğru yapıldığında bu tek hareket sıkıcı küçük sohbeti, onun size doğru eğilip sizi etkilemeye çalıştığı manyetik, yüksek enerjili bir alışverişe dönüştürebilir. Neden işe yarıyor? Çünkü her kadının mülakat modu dediğim bir durumu vardır. Sürekli aynı yorgun sorular sorulur. Ne iş yapıyorsun? Nerelisin? Hobilerin neler? Tekrarlayıcıdır ve tüm baskıyı ona yükler. Ancak soruyu geri çevirdiğinizde dinamiği değiştirirsiniz. Şimdi kendini size göre nitelendiriyor. Bu ince bir güç kaymasıdır ve anında şakacı bir gerilim ekler. Peki bunu nasıl başarırsınız? Kişisel bir şey sorduğunda, örneğin neden bekarsın veya ne arıyorsun? Şu yanıtlardan birini deneyin. Neden bekar olduğumu düşünüyorsun? Tahminin ne? Veya sana aynı şeyi sorabilirdim ama sanırım zaten biliyorum. Psikolojik olarak bu bir merak duygusu yaratır. Artık sadece cevap vermek yerine sizi düşünmek zorundadır. Bu süreçte genellikle kendisi hakkında daha fazla şey ortaya koyacaktır. Sanırım zaten biliyorum, satırı da bir merak katmanı ekler. İşte bir müşteriden gerçek bir örnek. Peki senin gibi bir adam neden hala bekar diye sorar. Adam sırıtır ve teorin ne der. Kadın güler ve belki de çok seçicisindir diye yanıtlar. Adam, ilginç, senin gözünde birini çok seçici yapan şey ne olabilir diye devam eder. Pat, şimdi gerçek bir sohbet ediyorlar. Yüzeysel bir soru cevap değil. Daha ileri gitmek ister misin? Şu taktikleri dene. Sanırım zaten biliyorum dediğinde kaşlarını kaldırma. Ardından dudaklarına kısa bir bakış. Ya da cevap verirken yavaşça oluşan gülümseme. Ya da cevap verdikten sonra ona bir terslik yapın. Yaklaştın ama gerçek sebep daha ilginç. Bunu aşırı kullanmayın. Nerede yaşıyorsun? Gibi temel olgusal sorular da işe yaramaz ve ısrar ederse her zaman samimi bir cevap vermeye hazır olun. Stoacı bilgelik zamanı yine Epiktetos, önemli olan başına ne geldiği değil, nasıl tepki verdiğindir demiştir. Bu teknik bu zihniyeti temsil eder.